Evet, Kartal'ı kaldırdık. Aha da bu halde. Şimdi altta bazı yerlerde çürükler var. Onları değişecek komple. Egzozu yenileyeceğiz. Benzin deposu yenilenecek. Diferansiyelde bir ötme var. Yağ kaçağı akmıyor. Onlara bakılacak. Yön aksam komple değişecek zaten. Şu kollar değişecek. Şimdi burada önceki sahibi uydurma bir şeyler yapmış malzeme bulamadığı için. Bunları komple yenileyeceğiz. Şanzımanla motorun birleştiği yerde bir yağ kaçağı var. Bir onları elden geçireceğiz. Fren sistemleri komple yenilenecek. Zaten dışını komple yeniliyoruz. Şimdi şu çıtalar, bu alt taraf marşpiyer komple değişecek. Şu çamurluğu keseceğiz. Yenileyeceğiz. Ön cam değişecek. Ön cam kırık. Startı verdik. Bakalım bir sonraki aşama ne olacak? Bu sol arka çamurluğu değiştirmeye gerek var mı acaba? Yakup abi, bu sol arka çamurluk çok çürümüş abi. Onu değiştirmemize gerek var mı? Şu arka sol çamurluk var ya, bayağı bir çürümüş. Macun basmışlar. Bunu da değiştirsek iyi olur mu? Solda yazdın mı sen? Sağ mı yazdın sadece?
Yok, sol ya.
Sol. Ha ben sağ, ama sağ da kötü abi ya. Baksana sağa. Şu sağının direkt kısmı var ya, bak direkleri falan hep oynamışlar. Bunları değiştirmek lazım sanki. Bak şurada bir gördün mü, işlem görmüş. Şurada kopmuş, oraya bir kaynatmış. İstersen sağlı sollu değiştirecek bunları.
Bilmiyorum ama bu bence sağlam yani. Oraları taşlanacak, çıkacak yerine gerekirse oralara yama yapılır yani.
Anladım, anladım abi.
Bilmiyorum, gerek yok yani. Bu sağlam çünkü. Çürük yok.
Bunlar, gerçi bunda çürük yok gibi şuralarda.
Ya da bunların böyle şeyleri var. Şöyle altlarını satıyorlar dedi.
Ağızlar mı? Aha.
Ağızlarını. Onları alabilirsin yani. Onun için çamurlu değiştirmeme gerek yok.
O zaman sağ kalsın, sol tarafa değiştireceğiz diye yazıyoruz. Evet, sol taraf çok kötü gerçekten. Burayı yenilememiz lazım. Sol çamurluk da değişecek. Evet, şimdilik son hali arabanın bu şekilde. Araba bir 6 aydır falan yine yattı. Şimdi yeni başlıyoruz işte. Malzemelerimizi sipariş vereceğiz. Onlar gelecek. Geldikten sonra, gerçi gelmeden parçalamaya başlarız biz bunu. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.